Tarihte ilk havuç yetiştiriciliği Anadolu, İran ve Afganistan'ı kapsayan verimli topraklarda yapılmıştır. Günümüzde dünya genelinde çok geniş bir ekim alanına sahip olan havuç, bulunduğu toprağın tüm faydalı bileşenlerini toplayıp sofralarımıza gelerek mutfaklarda birçok tarifin içerisine eklenmektedir. Çok eski zamanlardan beri tıbbi amaçlar için kullanılan bu kök sebzenin insan sağlığına yaptığı olumlu etkiler saymakla bitmediği gibi yapılan araştırmalarda her yeni gün bir faydası daha keşfedilmektedir. İçerisindeki sayısız bileşen ile çiğ olarak tüketildiğinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan havuç birçok fizyolojik probleme çare olmaktadır. Düzenli çiğ havuç tüketiminin faydaları nelerdir? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Günde bir adet çiğ havuç tüketiminin faydaları nelerdir? Yüksek kolesterol, kalp hastalıklarına neden olan önemli bir faktördür. Düzenli havuç tüketimi içerdiği antioksidanlar sebebiyle kolesterole karşı olumlu faaliyetlerde bulunur. İçerdiği potasyum kan damarlarını gevşeterek kan basıncının düzenlenmesine ve damarların rahatlamasına yardımcı olur. Araştırmalar havuçta bulunan kumarin maddesinin kan basıncını düşürmede etkili olduğunu göstermiştir. Bu madde kan damarlarındaki ve arterlerdeki gerginliği rahatlatan ve böylece kan dolaşımını arttıran zengin potasyum bileşikleridir ve tüm organ sisteminin işleyişinin arttırılmasına yardımcı olurlar. Aynı zamanda yüksek lifli beslenmek sindirim sistemimiz için oldukça önemlidir. Oranlar cinsiyet ve yaşa göre değişse de bir orta boy havuç kişinin günlük lif ihtiyacının %35'ini karşılar. Diyet lifi bağırsaktaki peristaltik hareketi destekleyerek sindirim yolunun kaliteli işlemesine yardımcı olur. Havuç hem çözünür hem de çözünmez liflere sahiptir. Bulundurduğu çözünür lifler bir probiyotik gibi davranarak sindirimi iyileştiren bağırsak dostu bakterileri besler. Çözünmez lifler ise bağırsakta bulunan besinlerin daha iyi emilmesini sağlar. Ayrıca havucun içerisindeki karotenoidler kan şekeri regülasyonları için oldukça faydalıdır. Vücut tarafından metabolize edilen glikoz miktarını düzenlerler. İçerdiği bileşenler, özellikle de B vitamini türevleri metabolizmanın işleyiş kalitesini arttırır. Havucun bulundurduğu lifler sayesinde tüketildiğinde midede şişerek tokluk süresini uzatır. Şeker ve koruyucu içeren ürünler yerine tüketildiğinde kilo kontrolünü çok daha kolay bir hale getirir. Hastalıklara karşı bir adet çiğ havuç. Havuç içerisinde pek çok hastalığa karşı koruma sağlayan antioksidanları bulundurur. Vücutta A vitaminine dönüşen beta karoten bunlardan en önemlisidir. Bunun dışında havuçta antosiyanin, likopen ve C vitamini gibi antioksidanlar da bulunur.
İçerisindeki C vitamini vücudun bağışıklık sistemini koruyan antikorların oluşmasına yardımcı olan beyaz kan hücresi aktivitasyonunu uyarır. Bu da virüs ve bakterilere karşı güçlü bir savunma duvarı oluşturur. Daha sağlıklı bir fizyolojik yapı için bir adet havuç. Havuç, yaşamın ilerleyen dönemlerindeki kemik problemleriyle mücadele edilmesine yardımcı olur. Bu kök sebze her ikisi de kemik sağlığını korumak için gerekli olan bakır ve fosfor içerir. Özellikle bu maddeler vücuttaki kalsiyum kullanım faaliyetlerini arttırır. İçerisindeki potasyum ve magnezyum ise kas kasılmalarını oluşturur. Kasların dinlenmelerine olanak verir. Kas gerginliğini azaltır ve ağrıları önlemek için mücadele eder. Aynı zamanda kaslar ve kemikler için çok önemli olan bağ dokusunu korur. Bu antioksidanlar vücutta kanser riskini arttıran zararlı serbest radikaller ile savaştığı için pek çok araştırma havucun içerisindeki antosiyaninlerin kanserli hücrelere karşı savunma sistemini güçlendirdiğini kanıtlamıştır. Daha sağlıklı bir beyin yapısı için bir adet havuç. Düzenli havuç tüketimi beyindeki sinir hücrelerine karşı olumlu etkilerde bulunur. Hayatın ilerleyen dönemlerinde ortaya çıkan nörolojik hastalıklarda beyin hücrelerindeki zararlı bileşikleri uzaklaştırır. Bu yetenekleri özellikle içerisindeki E vitamini ve C vitamini sayesindedir. Bu maddeler stres hormonu olan kortizolün salgılanmasını azaltarak sinir sistemindeki tüm yapıları korur. Kısa vadede depresyon ve kaygı riskini düşürür. Uzun vadede ise bilişsel sağlığımızı geliştirir. Aynı zamanda demirin bağırsaktaki emilimine yardımcı olarak kandaki hemoglobin kalitesini arttırır. Bu da kansızlık probleminin oluşum riskini düşürür. Öte yandan havuç çok zengin bir A vitamini kaynağıdır. Vücuttaki A vitamini eksikliği görme bozukluklarına neden olur. Havucun antioksidan kalitesi görme keskinliğini iyileştirmek ve retina dejenerasyonu gibi göz problemlerini önlemek konusunda oldukça başarılıdır. Bununla birlikte içerdiği A vitamini karaciğer yağlanmasını azaltır. Daha sağlıklı bir cilt yapısının oluşmasını sağlar. Serbest radikalleri deri üzerinde oluşturduğu hasarları azaltır ve böylece cildi koruyucu kalkanı güçlendirir. A ve E vitaminleri birlikte çalışarak deri durumunu iyileştirir. Bununla birlikte bu maddeler aynı zamanda saçları kuvvetlendirir. Dolaşımı arttırarak uzun dönemde saç diplerinin daha iyi beslenmesini sağlar. Peki havuç tüketiminin herhangi bir yan etkisi var mı? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Öncelikle havuç gibi lif içeriği yüksek olan besinler kısa süreçler içerisinde yüksek miktarlarda tüketilirse sindirim yolunu ve mideyi gereğinden fazla meşgul ederek sindirim kanalında rahatsızlık hissi oluşturabilir. Öte yandan havuç diğer kök sebzelerde olduğu gibi günümüzde ilaç yapımında kullanılır. Bu neden ile düzenli olarak ilaç kullanıyorsanız havucu tüketmeden önce doktorunuza danışın. Ayrıca havucun beta karoten oranı oldukça yüksektir. Çok fazla tüketildiğinde Cildin turuncu ve sarı renk almasına neden olabilir. Bu ciddi bir problem değildir ve geçicidir. Ancak aşırı durumlarda A vitamininin fonksiyonlarını engelleyebilir. İdeal kullanımı ise haftanın 3-4 günü günde 1 veya 2 adet havuç tüketimidir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza havucu ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.